Arkadaşlar hacmi genişleyen maddeler çok büyük bir kuvvet üretir. Arkadaşlar dünyada ilk buhar makinesini yapan kişi Fransız fizikçi Denis Papin'dir. Denis Papin aynı zamanda düdüklü tencerenin mucididir. Buhar makinesinin küçük bir modelini yapmıştır. Nasıl yapmıştır? Arkadaşlar bir piston, tabi şuralardan hava almıyor, şuralardan hiç su, e, bir şey sızdırmıyor. Arkadaşlar bunun pistonun dibine bir su koymuştur. Bu suyu kaynatmıştır. Arkadaşlar su kaynatıldığı zaman hacmi bin yedi yüz kat genişler. Buhar olduğu zaman. Tabi su buhar olduğu zaman hacmi bin yedi yüz kat genişlediği için çok büyük bir kuvvet üretir ve şu pistonu yukarıya doğru iter. Daha sonra Denis Papin bu buharı soğutmak için dışarıdan buna soğuk su veriyor. Tabi soğuk su verildiği zaman bu buhar tekrar su haline geliyor ve burada bir hava boşluğu oluşturuyor. Hava boşluğu oluşturduğu zaman dışarıda atmosfer basınçlarının oluşturduğu kuvvet pistonu tekrar aşağıya itiyor. Bu döngü sürekli olduğu zaman şu piston yukarıya aşağı, sağa sola hareket etmiş oluyor. Arkadaşlar bunu ilk yapan kişi Fransız fizikçi Denis Papin'dir. Böylece Denis Papin suyu kaynatarak büyük bir kuvvet üretilebileceğini ve şu bir pistonu yukarıya aşağı hareket ettirerek veya sağa sola hareket ettirerek bir pistona iş yapıl-, yaptırılabileceğini ispatlamış oluyor. Bakın şimdi elimizde kesin bir bilgi var. Arkadaşlar işte bu kesin bilgiyi, bu kesin bilgiyi İngiliz mucit Thomas Savery kullanarak madenlerde biriken suyu dışarıya atmak için bir tulumba yapıyor. Böylece kas gücünün yerini buhar gücü almış oluyor. Tabi bu Savery'nin yapmış olduğu tulumbanın bazı sakıncaları vardı. Yani yetersizlikleri vardı. Thomas Newcomen yine buhar gücüyle çalışan bir tulumba geliştiriyor ve çok daha derinlerdeki madenlerde çok daha derinlerde biriken suyu yukarıya atma imkanı doğuyor. Fakat arkadaşlar Newcomen'in makinesinin de şöyle bir sakıncası vardı. Çok fazla yakıt tüketiyordu. Daha sonra yine İskoç asıllı mucit olan James Watt kendisine gelen bir Newcomen makinesini tamir ederken ona bir yoğuşturucu ek-, ekliyor arkadaşlar. Yoğuşturucu eklemesi buhar makinesini çok ekonomik bir hale getiriyor. Arkadaşlar İskoçlar böyle tutumlu, bir şeyi boşa harcamayı hiç sevmeyen bir millet. İşte James Watt da İskoç olduğu için Herhalde bu kültür birikiminden, bu, bu kültür birikiminin de etkisi var. Yani Newcomen makinesini ekonomik hale getirmek istiyor ve buna bir yoğuşturucu ekliyor. Arkadaşlar, böylece James Watt buhar makinesini ekonomik bir hale getiriyor. Tabi arkadaşlar, James Watt'ın geliştirmiş olduğu bu buhar makinesi madenlerdeki suyu dışarıya atılmasında çok etkili oluyor. Arkadaşlar bu pek çok şey değiştiriyor. Neyi değiştiriyor? Şimdi bakın, kesin bilgiyi oluşturan kişi, kesin bilgiyi ortaya çıkaran kişi Fransız bilgin Denis Papin. Yani küçük bir model yapıyor, küçük bir buhar makinesi yapıyor ve o küçük bir buhar makinesiyle de bir suyu kaynatarak ve soğutarak bir pistonun yukarıya aşağı hareket ettirilebileceğini ispatlamış oluyor. Fakat İngiliz mucitler bu kesin bilgi üzerine tulumba sistemi geliştiriyorlar ve buhar makinesini icat ediyorlar. Arkadaşlar bu da İngiltere'nin çok derinlerdeki madenlerde biriken suyu dışarı atılma imkanı sağladığı için İngiltere'yi madencilikte çok avantajlı, çok üstün bir duruma getiriyor. Neden? Çünkü pek çok araç, gerek, pek çok eşya o zamanları madenlerden yapılıyor ve silahlar madenlerden yapılıyor arkadaşlar. Tabii bu buhar makinesini icat eden kişiler bunu İngiltere'de yaptığı için ve bu buhar makinesinden faydalanma olayı İngiltere'de olduğu için İngiltere askeri açıdan çok büyük bir güç kazanıyor. Çünkü çok daha yeni silahlar yapma imkanı doğuyor. Ve yine arkadaşlar tabii ekonomik açıdan da çok daha iyi bir düzeye geliyor. Arkadaşlar daha sonraları bu yine James Watt'ın yanında çalışan, işçi olarak çalışan William Murdoch adındaki mucit bu buhar makinesindeki bu öteleme hareketini, yani sağa sola yapılan bu hareketi dönme hareketine çeviriyor. Arkadaşlar işte bu sanayi devriminin başlamasında çok önemli. Neden? İşte bu dönme hareketine, bu öteleme hareketi dönme hareketine çevrildiği zaman sanayi makineleri doğuyor. Lokomotifler doğuyor. Demir yollarında demir yolu ulaşımı gelişiyor. Ve özellikle dokumacılık tezgahları gelişiyor arkadaşlar. Yani tekstil her zaman çok önemliydi. Dokumacılık her zaman çok önemliydi. Dolayısıyla İngiltere dokumacılığı çok hızlı kumaş dokuyabilen makineler İngiltere'de gelişiyor. Böylece, böylece arkadaşlar sanayi devrimi süresince İngiltere dünyanın ekonomik olarak en zengin, askeri olarak da en güçlü ülkesi durumuna geliyor. Arkadaşlar bu olayı neden anlattım? Bu olayı şunun için anlattım. Bakın, bir tane kesin bilgi üzerine pek çok icat yapılabiliyor ve bu icatlar da dünyanın gidişatını değiştirebiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ilk başta bu hacmi genişleyen madde olarak su kullanıldı. Su kullanıldı. Fakat daha sonra içten yanmalı motorlar icat edildi. Yine içten yanmalı motorlar da hacmi genişleyen madde olarak hacmi genişleyen maddelerin kesin bilgisine dayanır. Fakat arkadaşlar içten yanmalı motorların icat edilebilmesi için öncelikle elektrikte büyük bir gelişme yapılması gerekiyordu. Onları ayrı bir videoda anlatacağım. Yani arkadaşlar şu kesin bilginin üzerine yapılan icatlar dünyanın gidişatını değiştirmiştir.